Özellikle bugünlerde ülkemizde ve de ülke dışında yaşanan olayları biliyorsunuz. Ben de daha önce de söylemiştim. Besle kargayı, oysun gözünü. Bu ülke bizim. Bu topraklar bizim. Bu memleket bizim. Bütün zenginlikleriyle bu, bu topraklarda hepimiz Türk'üz. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin toprakları üzerinde hep birlikte yaşıyoruz. Onun için vatanımızın, milletimizin, topraklarımızın kıymetini bileceğiz. Biz de Uşak'ta İsmetpaşa Caddesi'nde eski belediyemizin önündeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi tüm İsmetpaşa Caddesi'nden görünecek şekilde bayrak direğimizi diktik ve de bayrağımızı dalgalandırdık. Tüm Uşaklı vatandaşlarıma, hemşerilerime bayrağımız hayırlı olsun diyorum. Vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.